Ya arkadaş sizlerle uğraşılmaz. Ya dedim ki tung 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 sahur videoları istiyorsanız on dokuz bin beğeni atın dedim. Bir günde yirmi yedi bin beğeni atmışsınız arkadaş. Domatese döndüm ya. Tamam o zaman şöyle yapalım. Eğer ki bu videoda yirmi bin beğeni olsun, tung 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 sahur mobil oyunları oynamazsam adam değilim la. Hadi yapın da cumartesi günü çıkmayacağım dışarı. Evde oturacağım, sizlere video yapacağım. Hadi kardeşim hadi. Şimdi yapacağınız tutar. Cumartesi günde günlük güneşli hava var. Evde oturacağım, sizlere video yapacağım ya. Bence yapamazsınız gerçi. Hadi yapın. Yapın da görelim kardeşim.
Sus ulan artık, sussana ya.
Abi ne yapıyorsun?
Sus ya, sus ya artık, sus ya.
Çok zor bir test. Benle birlikte sizler de çözmeye çalışın arkadaşlar. Hadi bakalım kaçta kaç yapacaksınız.
Level impossible. Who's that?
Garamana barabam barabam garaman garamana gara gara.
Raram mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur. Il cacto ippopotamo.
Hipopotamo.
C'era una volta un cactus gigante.
Bilmiyordum, bilmiyordum.
Who's that?
Bre bre dikus bikus.
Bri bri bicus dicus de bicus de dicus.
Dikus da dikus.
Who's
Bunu biliyordum lan. Ee, şala, Salamino.
Salamino pinguino, mezzo salame, mezzo pinguino.
Selamine penguino.
If you knew it instantly, drop a fire emoji in the comments. Do you know who this is?
Oh my God, bro.
Tripa, tropa, tralala, lirilira, tung tung, sahur, boneca, tung tung, tralalelo, tripi, tropa, crocodina.
Hocanın kolay dediği sınav bu ne birader? Lirili larilla bobrita bandito. Woo! Baskın yapıyor galiba kardeş. Ben Lirilla Larillacıyım birader. Oo, bir dakika. Oo, Lirilla Larilla değilmiş. Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur.
Sahurcuyuz birader. Arabasına bindi ve gidiyor. Woo! Ne oluyor?
Wow! Ne oluyor anasını satayım? Ne oluyor ya? Ne oluyor lan? Neler oluyor?
Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur.
Bombardiro Crocodilo flies the sky so high.
Çok korkunç değil mi tipi ya?
Verdi brillano come stelle all'alba.
Lirilì Larilà.
Versus.
Trallallero trallallà.
Haydi lirili larila bas. İmana getir onu. Hayır ya. Yapma be, yapma be.
Bombardiro Crocodilo.
Versus.
Trallallero trallallà.
İki kötünün mücadelesi. Oo, sulardan mı saldıracak? Katil balina oldu birader.
Bobrito Bandito.
Versus.
Ne oldu öyle?
Tung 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 sahur.
Sahur. Haydi sahur.
Sahur. Tung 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 tung.
Sahur.
Tung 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 tung.
Tung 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 tung. Haydi tung tung tung. Yenilme ya, yenilme ya. Lirilla larilla bas şunu. Ay kıçını ısırdı. Oo, Lirilla larilla'ya bak lan. Helal lan.
Brr brr patapim.
Versus.
Hadi Brr Brr Patapim. Brr Brr Patapim yener birader. Hadi Brr Brr Patapim bas.
Bravo be. Bravo.
Brr brr patapim.
Brr brr patapim.
Il mio cappello è pieno di brr brr patapim.
Versus.
Lirilì Larilà.
Brr brr patapim ya. Brr brr patapim alır birader. Oo, tek mi attı? Oho! Eşeğe benziyor birader Lirilì Larilà. Korkunç. Bır bır patapim.
Brum brum patapam. Ho un fungo nel mio slime.
Yenilmez ha, yenilmez.
Leonelli Messi? No. Leonelli Cactuselli. Leonelli Cactuselli. Cristiano Ronaldo? No.
Ne oluyor ya?
Cristini Bananini.
Cristini Bananini.
Cristini Bananini è un maestoso metà uomo e metà banana.
Cristini Bananini.
Oha! Ne görüyorum ben? İnek. L C Waikiki'de mi? Gözlerime inanamıyorum. Lan! Bir eliyle alışveriş poşetlerini taşıyor, diğer eliyle indirime girmiş gömleklere bakıyor. Üstelik modayı da bayağı iyi takip ediyor, o güneş gözlükleriyle tam bir stil ikonu olmuş. Yanımdaki teyze, ben bile bu kadar şık giyinemem, dedi. Kasiyer şaşkınlıktan fişi yanlış bastı. Ne görüyorum ben? Flamingo mu o? Ama bir dakika, bu flamingo ne yapıyor? Stadda mı oturuyor? Oh my God! Hem de Fenerbahçe forması giymiş. Vay canına. Bu kuş resmen insan gibi davranıyor.
Ne oluyor ya?
Bir kanadıyla gol sevincini yapıyor, diğer kanatla selfie çekiyor. Kafasında Fenerbahçe şapkası.
<laughs>
I am Tung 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 Sahur, and this is why I killed Bombardiro Crocodilo.
Ben tung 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 sahur. Oo, Bombardino Crocodile'i öldürmüş.
We all know that Bombardiro Crocodilo is blasphemous and anti-God, so I ended my peaceful life and went into training.
Aa, helal sana be.
The rest is history.
Allah karşı olanların düşmanı birader. Tung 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 sahur.
Diro Crocodilo.
Versus.
Yen be tung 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 bas lan.
Tung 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 sahur.
I'ma show you how.
Oo! Oy, ne diyorsun? Hadi be. Yen şunu be. Allah dostu. Tung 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 sahur. Tank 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 sahur.
Boneca Ambalabu.
Versus.
Brr brr patapim.
Brr brr patapim.
What the f... Oha. Oo, ağaç yaptı birader onu.
Brr, baloni lulilolli.
Versus.
Chimpanzini Bananini.
Şempanzini Bananini. Ben şempanzini bananiciyim birader. Oha, taktiğe bak. Oy. Oo, onu bir muz yaptı birader. Tung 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 savur.
Tung tung sahur.
Gel şunu be. Hayır ya.
Lirilì Larilà, elefante nel deserto che cammina qua e là. Con la sua conchiglia e un orologio.
Ne oluyor oğlum?
Oha! Dinozor sıçmaktan havaya fırlamış. Kuru fasulye pilav yemiş ve tuvalete gitmiş. Lan bu nasıl tuvaletse dinozor duvarları deşip uçmuş. Bir de altına roket takmış. Görenler fotoğraf çekiyor, uçak gibi gidiyor. Etrafa radyasyon salıyor. Hatta zehirlenip hastaneye kaldırılanlar oldu. Burnumun direği kırıldı kardeş. Bu nasıl bir şey? Bunu insan yapsa inanırdım da dinozor ne alaka? Acılı şalgam içip üstüne biber yesem bu kadar olmazdı yahu.
Ne anlatıyorsun ya?
Neyse ki havada yapıyor. Yeryüzünde yapsaydı ölürdük herhalde. Vacca Saturno Saturnita.
La Vaca Saturna Saturnita. La Vaca Saturna Saturnita. Yener kanka. Oy. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Tung tung savurlar ne yapıyorsunuz?
Trallallero trallallà.
Versus.
Trippi Troppi.
Trippi troppi.
Troppa trippa.
Troppa trippi.
Tek mi atacak? Bildiğin tek attı la. Oha hayır. Oo.
Lirilì Larilà.
Versus.
Haydi.
Bombardiro Crocodilo.
Lirilì Larilà haydi. Tokatla şunu. Rövanşı birader. Kıçına mı?
Oha! Tab tabi tab zarab oyun bağımlısı muhabbet kuşu. Bu şaka mı? Resmen bilgisayarı açıp oyun oynuyor. Ailesi ona ders çalış, ders çalış diye bağırıyor ama kuş aldırmıyor.
<laughs> O kuş benim.
Ne oynuyorsun dostum, kuş giydirmece mi? Gören de inanmaz. Vay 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 vay.
Vay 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 vay.
Cik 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 ama yok artık. Bu kadar da olmaz. İnek resmen alışveriş yapıyor. Bu nasıl oluyor? Şaka mı bu?
Bu ne ya?
Eline poşetleri de doldurmuş. Nereden buldun sen bu kadar parayı inek kardeş? İnek bile zengin yahu. Vay vay vay. Tap tabi tabzarap inek popüler kültür kölesi olacak galiba. Köyden kaçmış A V M'ye gelmiş.
Tung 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 John Pork tung tung nel cuore della notte.
Tung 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 John Pork? What the f...
Tung tung.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut.
Ne oluyor be kardeşim?
Cappuccino Assassino.
Assassino.
Trallallero trallallà.
Cappuccino. Oy. Çok korkunçlar ya. Oha. Kılıcı verme. Elinden aldı, bir tane daha yaptı birader. Hadi be. O. Lan. Nasıl yenildin birader?
Brr brr patapim.
Versus.
Bombardiro Crocodilo.
Kaç kere kapıştılar. Brr Brr Patapim koyar geçer birader.
Oy, ağza koy tekmeyi. Bir tane daha koy kanki. Oy, ne diyorsun ya? Bir tane daha patlat birader. İyisin iyi. Aldın sen bu karşılaşmayı. Mideye çalış, mideye.
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Haydi Lirilì Larilà göster ona. Oha, tuttu bombayı, tuttu birader. Geri fırlattı bombayı ha. Helal.
Bombini Gusini. Lirili Larilà.
Oy. Zamanı mı ileri aldı, ne yaptı? Brr Brr Patapim daha yenilmedi ha. Hadi tung tung yenilmezi yen. Haydi tung tung. Yok abi yenilmiyor ya. Şuna da kay geç lan Brr Brr Patapim.
Bombombini Gusini.
Şuna da göster gününü. Haydi Brr Brr Patapim. Haydi. Kendi haline takılıyor bak. Ormanında ayaklarıyla yemek yiyor. Elleri de olabilir. Onun bunun çocuğu geldi sataştı bak. Ne oldu? Onu evcil bir hale getirdi, yemek yediriyor. Ne oluyor anasını satayım? Ne oluyor ya? Bunlar kim birader?
Trallallero trallallà. Ero con il mio fottuto figlio merdardi. Bombardiro Crocodilo. Un fottuto alligatore.
Ne oluyor?
Tung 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 sahur.
Sahur.
Brr brr patapim. Il mio
Patapim. Evet, videonun sonuna geldik. Eğer ki cumartesi gününde tung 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 sahur mobil oyunlarını oynamamı istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. yirmi k beğeni geçerse söz oynayacağım ama bence gelmez artık. Saygılar, sevgiler.